Siyasetin gündem maddelerinden biri. Çünkü bir e, adım atılması e, on aydır e, yaşanan bir süreç, belirsizlik ve son aşamada üç muhalefet partisi, mecliste grubu bulunan üç muhalefet partisi bu sorunun çözümü noktasında bir uzlaşmaya vardı. E, ve öne çıkan e, unsur da ceza muhakemesi kanununda yapılacak bir değişiklik. Daha sonra Adalet ve Kalkınma Partisi e, içerisinde de bu durum değerlendirildi ancak bu değişikliğe, bu çözüm yoluna sıcak bakılmadığı iddia ediliyor iktidar partisi içinde. Süreç nereye gidecek? Siz nasıl görüyorsunuz iktidar partisinin bu tavrını?
İktidar Partisi'nin bu e, uzlaşmaya sıcak bakmadığı iddia edilmiyor. Gerçeği bu. Yani gerçeği bu. Şimdi bakın, e, tutuklu milletvekilleri esasında ve ona da bağlı olarak uzun tutukluluk süreleri Türkiye'nin en önemli sorunlarından biri. Çünkü insan hakları var diyorsun. Yalan, yok. Türkiye'de insan hakları yok. Biz de daha bu Anayasa Uzlaşma Komisyonu görevine başlarkenden bugüne kadar hep bunu her seferinde tutanaklarda dile getirdik. Dedik ki bakın, anayasa yapacağız diyoruz. Anayasa bir ortam gerektirir. Bu ortamın en önemli şeyi de insanların birbirine güvenmesidir. Evet. İnsanların birbirine inanmasıdır. Bir ortamın, bir iklimin sağlanmasıdır. Şimdi milletvekilleri içeride. Tekrar söylüyorum, gazeteciler, işte e, bazı gazeteciler beş yıldır içeride. Beş yıl, beş yıl. Beş yıl. Şimdi Türkiye'de bunlara sorun çözüm getirmeden biz anayasa yapıyoruz filan, insanları ikna edemeyiz. Yakınlarımızı ikna edemeyiz diye bunu çok söyledik. Ama bir taraftan da şunu biliyoruz. En azından Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz biliyoruz. Maalesef milletvekilleri, bu milletvekilleri bir rehinedir. Rehine bilirsiniz. Bankaya bile girer, soymak için üç kişiyi rehine alır. Onlarla beraber bankayı soyar. Der ki bana işte havaalanına gitmek için araba vereceksin. Uçak vereceksin. Rehineyi de tutar ki bunlar sağlanabilsin diye. Şimdi maalesef bu tutuklu milletvekilleri iktidarın elinde rehinedir. Kendi istedikleri sistemi yerleştirmek için rehinedir, çok açık. Kimse bana efendim bak şu suçları var demiyor. Nedir suçları diyorsun? Fiktif. İşte hep biliyoruz, bunları tekrar konuşmanın gereği yok.
Evet.
E peki milletvekili olmuş diyoruz. Bak Sabahat Tuncel'i nasıl saldınız? Bunun için bir özel düzenleme mi lazım diyoruz. Bir seneye yakın bunu söyledik. Aa diyorlar, o Sabahat Tuncel'di. Bunlar için lazım.
Peki e siz şey yapın, doksanıncı madde yeterli. Yok diyorlar, bize bir öneri getirin. Yahu sen parti değil misin? Üstelik çoğunlukta senin. Benim getirdiğim öneriyi kabul etmezsin. Sen öner bize, madem de bana ne kardeşim, sen getir. Biz de getirdik. Bunu getirdiğimizde yeni değil. Beş ay önce getirdik. Bir yasa teklifi getirdik.
Aslında onun öncesi de var. Protokol imzalanmıştı yeni yasa modeli başlarken.
Tabii bir protokol imzalandı. Biz uluslararası hukuka uygun davranacağız. Bütün millet iradesinin parlamentoda temsil edilmesi için gereğini yapacağız diye. Ne o uygulandı? Getirdiğimiz yasaya bakılmadı bile. Çok uzun süre bakılmadı. Sonunda bakıldı. Dendi ki fiktif şeyler söylendi. Böyle. Ama öyle olursa ileride e, işte kara yılan da girerse içeri. Ya kara yılan şu anda girmiş mi? Girmemiş. Milletvekili olacak mı? Olmayacak. Milletvekili mahkum olmuş? Ol. E daha ne milletvekili bunu anlatıyorsun? Hayır. Kara yılan da olabilir. Peki dedik. Ona da bir düzenleme getirdik. Tutuklu iken dedik. Oraya bir düzenleme getirdik. Oturdular. Çözeceğiz diye. Sonunda baktılar. İktidar Partisi dedi ki hayır, anayasaya aykırı gördüm dedi. Neresi aykırı desen, şuraya getirip konuştursan komik duruma düşerler, gülünç duruma düşerler. Anayasaya aykırı dedikleri. Anayasa biz de biliyoruz. Açarız, ben de anayasacıyım. Komik duruma düşerler. Dolayısıyla hani hep söylüyorum, yerim dar, yenim dar. Ama iktidarı bu konuda şöyle e, haklı görüyorum. Haklı derken şöyle, çünkü söylüyorum, bunu sakın şöyle zannetmeyin. Yani bir hukuka uygunluk, aykırılık filan falan. Ortada bir gerçek var. İnsanlar da biliyor. Bilsin de zaten Türk halkı. iki bin yedide Sabahat Tuncel içerideydi, tutukluydu, milletvekili oldu, pat diye saldılar. Aynı yargı, aynı sistem saldılar. Dediler ki kaçmaz bu milletvekili. Bugün aynı yasalar var, hiç değişmedi. Olmaz diyorlar. Kaçar. E ya milletvekili oldu diye kaçmıyor değil. Neden? Bu kadar açık hukuka aykırılık. Anayasanın doksanıncı maddesi açık, Avrupa İnsan Hakları. Çünkü rehine bunlar. Rehine. Bunlar iktidarın elinde rehine. Diyor ki bunu verirsem anayasayı yaptıramam. <coughs> Şimdi bize de şöyle bir şey yapıyorlar, yapacaklar. Rehineleri salarız.
Ne karşılığında?
Hani ha, hani vardır ya, bana şey ver, sakın buradan, ben teşbih yapıyorum. Ben bir e, benzetme yapıyorum. Sakın efendim biz bankamı soyduk filan demesin iktidar.
Hayır, bu soruyu soruyorum çünkü siz böyle düşünüyorsanız bunun karşılığında da bir şey istenecektir.
Ben ha aynen aynen bu şimdi söyleyeceğim.
Size göre nedir efendim?
Ama sakın ilk önce söylüyorum. Yani biz banka soyguncusu muyuz filan, efendim hakaret ediyor. O manada bir tür rehindir bunlar diyorum. E, rehinde normalde nedir? Bana işte araba ver gideceğim, uçak ver kaçacağım. Burada da bak anayasa yapıyoruz.
Anayasa yaparken tutuklu milletvekilleri için getirme bunu, bir genel af getirelim, ondan çıkartalım. Çünkü hatırlıyorsunuz, Oslo'da bunların başbakanın benim özel temsilcim dediği Hakan Fidan denilen adam, ki onun hesabını mutlaka ileride hukuken soracağız. Mutlaka Hakan Fidan'ın burnundan fitil fitil getireceğiz onu. Gitmiş P K K'ya ne diyor? Amerikalıların denetiminde. Arkadaşlar diyor, söz veriyorum. Ben sizi kurtaracağım diyor. Ben sizin neler yaptığınızı biliyorum diyor. İşte konuştukları meşhur malum olaylar. Suç duyurusunda bulunduk, daha hiçbir şey görmedik. Şimdi bunun sonucunda genel affı getireceklerdir. Genel affı getirmek için ya da anayasada bazı değişiklikler rehine olarak kullanacaklardır. Diyorlardır ki bak kardeşim, bunu veririz, milletvekillerini çıkartırız dışarı ama karşılığında bunu alırız. Sonra da topluma gider de, gidip şöyle demeyi düşünürler. Biz yapmadık vallahi. Bunlar yaptı. Üç milletvekilini çıkartmak için beş milletvekili neyse sekiz bunlar yaptı. Şimdi bu böyle bir siyasal rehin alma olayıdır. Biz bunun bilincindeyiz. Maalesef olan, olan arkadaşlarımıza bile olmuyor. Olan hepimizin, Türk halkının hukuka, milli irade denilen kavrama olan saygılarını oluyor. Bunu yapan, ben üç ay e, hapiste kaldım, Allah'ım hapiste kaldım deyip Amerikan elçisinin omuzlarına alıp Ankara'ya kadar getirdiği, İstanbul'a kadar getirdiği başbakan yapıyor hem de, hatırlayın onu. Üç ay hapiste kaldıktan sonra şiir okudum diye çıktığında Amerikan elçisi neredeyse omuzlarına alıp hep beraber gelmişlerdi. Şimdi bugün milletvekilleri milli irade içeride tutuklu, bir sürü saçmalıklar ileri sürüyorlar.
Genel af konusunu e, ileri sürdünüz. Yani böyle bir e, karşılık bekleniyor olabilir. Onu biraz daha açabilir miyiz? Yani şimdi ne, kim, kimle ilgili, kimlerle ilgili o genel af?
Açabilirim. Bakın burada söylediklerimin, tabii tabii burada söylediklerimin kesinlikle komisyondaki arkadaşları birebir hedef alan bir tavrı yok.
Çünkü o, o kısım biraz anlaşılmadı.
Onlar bizim gibi A K P'nin veya diğer partilerin uzlaşma komisyonundaki üyeleri, bunların dışında bizim gibi gelip bir anayasa yapmak için oraya oturmuş insanlar. Ama siyasal bir ortamda hazırlıyoruz bunu. Evet. Şimdi ben niyet okuyamam. Ben olaylara bakarım. Olaylara bakıyorum. Bir, Sabahat Tuncel serbest bırakıldı. Bu milletvekilleri serbest bırakılmıyor. Protokol yaptık. Protokole rağmen bırakılmıyor. Anayasanın doksanıncı maddesi uluslararası hukuk uygulanır diyor. Mahkemenin kararları açık, uygulanmıyor. Bir buna bakarım. Neden uygulanmıyor derim.
İki, şuna bakarım. Ben başbakan ne yapmış? Al demiş Hakan Fidan'a, git, açık çek, istediğini yap. Amerikalıların denetiminde Oslo'da konuş demiş. O da gitmiş oraya, diyor ki P K K'lılara, arkadaşlar gelin bir anlaşma yapalım. Ne olur diyor. Yol haritasını çizin diyor. Anayasa tamam diyorlar. Dikkat et. Anayasa tamam. Abdullah Öcalan'ı kurtarmak tamam. İşte şu tamam söylüyor kendisi orada. Ee, Hakan Fidan açık açık söylüyor. Neler yaptığınızı biliyoruz diyor. Ondan sonra hadi gelin tartışalım diyor. Afet Güneş diyor ki şehirleri şeyle doldurdunuz, patlayıcılarla, onu bile görmezden geliyoruz diyor. Hakan Fidan diyor ki Güneydoğu'dan bana geldiler, televizyon kuracak P K K'lı dediler. Boş ver oğlum, idare et dedim diyor. Aynen bunları söylüyor. Şimdi bu anlaşmanın bir boyutu şu, zaten yaptıkları çıktı. on beşine kadar ateşkes yapalım, anayasal reformda anlaşalım. Şimdi burada bir genel af getirecekler. Getirmek istiyorlar. Fakat genel afı A K P kendisi getiremez. Yani genel af getirdim diyemez. Halktan bunun üzerine ne yapması lazım? Bunu başkalarına söylettirmesi lazım. Başkalarına söyletti. Kendisi de e ne yapalım bak bunlar istedi demesi lazım. Peki başkalarının içinde kim var? Mesela biz de var olabiliriz düşündüğü. E bize nasıl söyletecek bunu? Nasıl söyletecek bunu? İşte orada o rehine giriyor devreye. Sizin milletvekillerini kurtarmak mı istiyorsunuz diyor bize. Evet diyoruz. Vallahi istiyoruz. E diyor olmaz. E peki yasa gerekli değil diyoruz. Bak Sabahat Tuncel nasıl çıktı? Gerekli gerekli diyor. Peki ne gerekli diyoruz? Siz bulun diyor. Peki biz bulduk diyoruz. Aa olmaz ki diyor. O zaman Karayılan çıkar. Ya Karayılan daha milletvekili bile olmamış. Daha milletvekili olacağı bile belli değil. Yapmazsın, seçmez halk oradan diyoruz. Yok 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 diyor. O da çıkacaktır diyor. Ya da milletvekili olmayan adamın çıkacağı daha nereden fiktif bir şey diyoruz. Bunun peki diyoruz, onu da buluyoruz. Tutuklu iken diye yazıyoruz bunu. O zaman da olmaz diyor. Anayasaya aykırı. Peki neden bunu yapar? Şunun için. İşte rehine mantığı. Ah çocuklar çok uğraştık burada olmuyor. Dikkat edin. Anayasaya aykırı oluyor. Peki ne yapalım? Anayasaya getirelim bunu. Yeni de yapıyoruz. Peki ne getirelim? Ha şimdi sırf tutuklu milletvekilleri için yapmayın. Bir genel af getirelim. Siz getirin. E biz de şimdi düşünüyor ki kendi arkadaşlarımızı feda etmemek için buna izin vereceğiz. Böylece rehine mantığı, işte ben e, bankayı soydum, bana üç rehine aldım veya beş, şimdi git e, şeyi kurtar. E, ne derler ki bana e, uçağı ver, bir de uçağa kadar gidecek arabayı ver. Mantığı böyle işleyecektir. E, dediğim gibi burada çünkü ya ne kadar ay oldu.
Ne kadar ay oldu? Protokol yaptık. Uymadılar. Ne lazım dedik? Yasa lazım dediler. Ya yasa lazım değil dedik. Bak anayasanın doksanıncı maddesi var. Lazım lazım dediler. Peki hadi e, yasa yapalım dedik. Olmaz dediler, kara yalan çıkar. Peki dedik, hadi tutukluyu getirdik. Olmaz, anayasaya aykırı dediler.
Peki siz yani olaylara bu pencereden bakıyorsanız eğer, tutuklu milletvekilleriyle ilgili çözüm nasıl sağlanacak? Yani o zaman biraz zor gibi görünüyor.
Harika bir şey sordunuz. Şimdi esas esas Türk toplumunda özellikle ve özellikle bizlere oy veren, bizleri yani Cumhuriyet'in e, kazanımlarını savunduğunu söyleyen seçmen üstünde de çok önemli bir şey söylediniz. Şimdi gerçekten söylüyorum. E, halk zannediyor ki mesela biz yemin etmedik. Halk şöyle dedi, bizim seçmenimizin bir bölümü. Gidin yemin edin. Yahu dedik, bu başbakan senin bildiğin başbakan gibi değil. Bu farklı. Bu kimse kusura bakmasın. Obama'nın şöyle çağırdığı bakan başbakan bunlar. Başkasını gördün mü sen dedik. Ya Allah rahmet eylesin Ecevitler, Demirel, Allah rahmet eylesin değil o, Demireller filan. Ya yan oturdun, düz oturdun, şöyle ayağını attın, bunları tartışırdık aylarca. Şimdi adam böyle yapıyor. Gel bakayım buraya diyor. Başbakan sırtına adam paldır küldür koşuyor herkes devirerek. Şimdi ben şunu söyleyeceğim. Aynı şey tutuklu milletvekillerinde. Biz zannediyoruz ki diğer partiler gibi belli bir demokrasi, belli bir devlet anlayışı olan, rehine mantığı olmayacak makul insanlarla tartışıyoruz. E anlaşın diyor. Ya diyoruz bu başbakan kimse kusura bakmasın, anlaşılamaz. Ya fazla fazla anlaşacak olsak biri böyle gel bakayım der, akşam bir şeyler söyler, anlaşamayız. Anlaşamayız. Bu bir farklı zihniyet. Farklı anlayış. Şimdi siz düşünebiliyor musunuz? Bir utanırız. Biz Cumhuriyet Halk Partisi, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, lafın gelişi söylüyorum. Bir askerin, bir ordunun yarısını subaylarının içeri atsa, düzmece kanıtlarla içeri atsa, sonra gelip sizin televizyona çıkıp Sayın Kılıçdaroğlu, ordumu koruyorum ben, ordum benim canım ciğerim kahramandır demeye utanır. Ve sen de sorarsın. Ya Sayın Başbakan dersin, bu ne periz, bu ne lahana turşusu, sen ne kadar gayri ciddi adamsın dersin. Türkiye'de biz bu arkadaşlarla muhatap oluyoruz. Dolayısıyla açık söylüyorum, ben diğerleri için hiçbir şey söylemiyorum. Net, ya başbakan etrafındaki üç beş tane bu A K P'nin siyasetini yönlendirici kişi için söylüyorum. Dolayısıyla bunlarla aynı şeylere sahip değiliz. Biz utanırız. Yani şöyle utanırız.
Ekim'de gireceğiz. Senin arkadaşın yanında olması lazım. Ya yargılama devam etsin. Adam tutuklu kalmasın diyeceksin. Havalara bakacak. Diyecek ki sana ne diyecek? Yerim dar diyecek, yenim dar diyecek. Diğer parti milletvekilleri böyle bir şey yapamaz. Yapsa yapardım. De, te, dikkat et diyorum. Sabah Tunceli bile, bile derken yani P K K'lı falan derler. Çıkarttı bu ülke. Dedi ki yargılaması devam etsin. Çıksın kardeşim dedi. Bile dediğim oradan. Burada suçunu bilmeyen adamlar içeride. Kaç ay oldu? İşte Ekim'den bu ara neredeyse bir sene oluyor. Milletvekilleri mutlu, Mesut, Adalet Bakanı mutlu Mesut. Aynı şey gazetecilerin kaç tane sizden altmış dokuz yetmiş tane içeride. Bu Adalet Bakanı çıkıyor. Diyor ki Başbakan da bunlar diyor teröristtir diyor. Cinsel tacizde bulundular diyor. Şimdi bunu bizim genel başkanımız söylese veya başka bir genel başkan söylese kendi arkadaşları bile derler ki ya bizim başbakan, bizim genel başkanımız doğruları söylemiyor. Yalan söylüyor göstere göstere deriz. Maşallah, ila maşallah. Orada çıkıyor başbakan, adamları çıkıyor alkışlamaya başlıyor durmadan. Burada Adalet Bakanı şu gördüğünüz mecliste, şu aşağıda genel kurulda çıktı, dedi ki altmış dokuz tane gazeteci tutuklu değildir. Onlar hepsi teröristtir dedi. Ve bütün üç yüz kişilik grubu kalktı ayağa, on beş dakika alkışladı. Şimdi nelerden bahsediyoruz? Dolayısıyla biz her şeyin farkındayız. Hukuku uygulatmaktan şu dönemde başka çaremiz yok. Ama böyle bir hukuku uygularlar mı, doğru bir şey yaparlar mı? Bu konuda da en ufak bir tereddütümüz yok.
Yani yasal zemin e, çözü, yasal zemin e, noktasından gidilecek. E, bu noktadan e, başka da bir çözüm yolu şu an için
Gidildi. Gidildi. Şöyle bir şey, bakın e, olabilir bize derler ki ya arkadaşlar ya gelin anayasayı değiştirelim hemen. Bize ne diyorlar o zaman? Bir kere yasa yapın diyorlar. E siz yapın, üç yüz milletvekiliniz var diyoruz, üç yüz altmış e, şey üç yüz yirmi altı diyor ki e, ben yapamam sen yap diyor. Peki diyorum, ben yapıyorum.
sizin yaptığınızda kabul görmüyor ama.
Olmaz diyor, beğenmiyor. Arkasından peki diyoruz. Neden beğenmiyorsun? Kara yılan çıkar, teröristler şey olur, milletvekili olur. Peki diyoruz, onu da koyuyoruz. Olmaz diyor. E şimdi bize diyebilir ki anayasa maddesi getirin. Onu da diyor ki e zaten yapıyoruz anayasayı diyor. Zaten konuşuyoruz. Onu da görüşelim diyor. E peki adamlar bir yıl daha mı tutuklu, yani iki yıl daha mı tutuklu kalsın? Bırak iki bin on üçte yaptık anayasayı. Bırak iki bin on iki sonunda yaptık. Peki bir yıl daha mı tutuklu kalsın diyorsun? E diyor. Şimdi farklı insanlarla farklı şeyi tartışıyoruz. Tekrar söylüyorum, bu söylediklerimin oradaki değerli arkadaşların bir bölümüyle hiç alakası yok. Bu bir parti algılaması.
Anladım. E, efendim çok teşekkür ederiz.